Herkese merhaba. Aylık okuma videolarına geri döneceğimi söyledim ama bir türlü bir aylık okuma videosu koyamadım. Bu da Ocak iki bin yirmiye ait. O ay neler okuduğuma dair bir video olsun kanalda istedim. Ee, ayrıca Ocak ayında izlediğim film ya da dizilerin de bir videosunu yapacağım. Onu da belki bundan sonra koyarım. Evet, Ocak ayının ilk kitabı Orhan Pamuk'un Kar isimli romanıydı. Ee, Orhan Pamuk'u zaten defalarca söyledim. Kronolojik bir sırayla tüm eserlerini okumaya başladım ve Kar sıradaki kitabımdı zaten. Açıkçası çok merak ettiğim bir kitaptı. Orhan Pamuk'un ben bütün kitaplarında aslında bir siyasi altyapı olduğunu görüyorum. Ama kendisi çok e, hani kabul etmiyor. Yani diğer kitaplarında çok siyaset yok. Tek siyasi romanım dediği kitap aslında Kar. Kitabın içerisinde şair K diye bir karakterimiz var. Karakterin Kars yolculuğunu ve Kars'ta e, kendisi işte Kars'taki durum, aslında ülkenin durumu, yani o açılardan politik tarafı yoğun. Bir yandan türban meselesi, bununla ilgili çeşitli e, konuşmalar, zaten gündemde böyle bir şey var. Bir yandan da K'nın kendi e, düşünceleri ve halkı gözlemleme meselesinde aslında, aslında burada da yoğun bir politik altyapı görüyoruz. Ama K genel olarak e, artık tanıdık olduğumuz bir Orhan Pamuk karakteri. Yine ıssız bir adam, yine e, tüm bence bu Orhan Pamuk kitaplarında başrol olan erkeklerin belli özellikleri var. Onların hepsini taşıyan bir karakter yine. Ben e, çok severek okudum. Yani zaten şu ana kadar herhalde okuyup böyle çok sevmediğim bir Orhan Pamuk kitabı olmadı. Yani Beyaz Kale'yi en az sevmedim yani bunların arasında. Ama Kar gerçekten, Kar gerçekten beni okuma açısından çok tatmin eden bir kitap oldu. Bu arada ben bunu aslında böyle bir Doğu Ekspresi'ne çıkıp orada okumayı istemiştim. Ama olmadı. Keşke Kars'ta okusaydım. Gerçekten öyle yapanlar var ve bunu çok kıskanıyorum. Bence tam o atmosferin kitabı. Zaten okuduktan sonra çok merak ettim. Böyle arada e, görsellerden falan açıp sokaklarına bakıyordum. Çünkü o kadar iyi bir şekilde analiz ediyor ki yani İstanbul'a yaptığı şeyi aslında Kars'a yapıyor. Şehri çok cezbedici kılıyor. O yüzden gerçekten güzel bir kitaptı. Bu arada kitapta bir Orhan Pamuk'un son sözü var. Ben o son sözün de e, iyi olduğunu düşünüyorum. Kar'la ilgili biraz düşünceleri, gelen tepkileri, bunların hepsini anlatmış. Orası da gayet güzeldi. Diğer kitabıma geçeyim. Muzaffer İlhan Erdost, Üç Şair. Burada Nazım Hikmet, Cemal Süreya ve Ahmet Arif'in şiirlerini ve biraz böyle yaşayışını işliyor. Nazım Hikmet'in şiirini böyle devrim anlayışıyla biraz irdeleyerek işliyor. Ee, Cemal Süreyya'nın zaten yakın arkadaşı. Cemal Süreyya'yı şiir incelemek benim işim değil diyerekten aslında biraz bildiği yönden inceliyor. Gayet güzel bir kitaptı. Zaten böyle incecik bir kitap. Ben üç şairi de çok sevdiğim için onlarla ilgili bir şey okumak zaten benim için güzel bir okuma olmuş oluyor.
Ee, bu arada kitabın arkasında şöyle bir şey yazıyordu. Çok hoşuma gitmişti. <clears throat> Üç şair. Üçü de yaşamda değil. Birini görmedim. Parantez içinde Nazım Hikmet. Biriyle fakülte yıllarında arkadaş oldum. Biri gece Ulus'a gelmiş. Ben Ahmet Arif Kurban demişti. Bilsem bir kitap verdiğim ama okuyabiliyorum. Önce öp sonra doğur beni. Cemal'in koynuna konması için. Sinine yatırılmıştı Cemal kefeni içinde. Yakınındaydım, görüyordum. Böyle hoş detaylar var kitabın içerisinde. Güzel bir okumaydı. Diğeri e-kitap olarak okuduğum bir kitap. Everest Yayınlarından çıktı. Dostoyevski Yeraltı İnsanı. Rene Girard'ın bir incelemesi. Rene Girard zaten Dostoyevski üzerine bence en iyi incelemeleri yazan kişilerden biri. Burada da genel olarak Dostoyevski karakterlerinin inceliyor. Yani her kitabındaki başrol karakterinin bu yeraltı insanını konseptinde tek tek analiz ediyor. Dostoyevski okuduktan sonra okunsa daha anlamlı olacak bir kitap. Çünkü biraz kitaplarla ilgili hani bilmiyorsanız gidişatı spoiler ettiği taraflar da var. O yüzden bence önce kitapları okuyup sonra bu kitapla ilgili inceleme, Dostoyevski ile ilgili inceleme okumak istiyorsanız e, bakmanız gereken kitaplardan biri. Evet, şimdi Ocak ayında zaten uzun süredir okumayı planladığım bir kitap okuyacaktım. O da De Sade'ın Yatak Odasında Felsefe. Yatak Odasında Felsefe'yi okumadan önce Simone de Beauvoir'ın Sade'ı Yakmalı mı isimli Yapı Kredi'den çıkan bir kitabı vardı. Ee, Simone de Beauvoir'ın De Sade'la ilgili düşünceleri yer alıyor kitabın içinde. De Sade yaşadığı zamanda zaten çokça tartışma yaratmış bir insan. Ee, işte hapse giriyor. Zaten böyle çoğunluk halkın genel ahlakını bozmaktan dolayı zaten çok fazla eleştiriliyor. Kimileri için gerçekten böyle şeytan gibi bir şey, kimileri için işte özgürlük anlamında çok fazla şey yaptığı savunuluyor. Ee, De Sade gerçekten garip bir adam. Şöyle, kendisi aslında soylu bir aileden gelmesine karşın bu soyluluğa çok karşı e, ve hayatının bir döneminde bunlarla savaşıyor. Hayatının bir kısmını tımarhanede geçiriyor. Tımarhaneye atılıyor bir dönem. Sonra geri çıkıyor. Yani tamamen aslında çok zorlu bir hayatı var. Sade genel olarak toplum dışılığı seçmiş bir yazar. Ona göre işte fantezi, erotizm, herhangi e, hiçbir şey suç ya da e, yanlış kabul edilemez. Sade'ın aslında tanrısı tamamen doğa. Eğer bir suç varsa bu doğaya karşı işlenen suçtur diyor. Ve doğada olan her şeyin insan beyninde de olması, hatta yaşamında da olması gerektiğini savunuyor. Kendini bir libertin olarak tanımlıyor. Ee, kitabında aslında bu kitabın içerisinde çok fazla Cinsel fanteziye biz okuyoruz bir yandan. Bir yandan işte bir yatak odasında genç bir kıza bir libertenlik eğitimi verilirken bir yandan da arada işte felsefi olarak suç nedir, erdem nedir, ahlak nedir, tüm bunların konuşulduğu bir durum var. Ee, Sade'ın söylediği şey, evet ben libertenim. Bunların hepsini düşündüm. Bunların hepsini kurguladım ama ben bunların hiçbirini yaşamadım diyor. Bu arada kitabın içerisinde doğaya karşı olmayan hiçbir şey suç değildir şeyin içine işte ensest gibi şeyler de giriyor. Açıkçası beni okurken çok zorlayan bir kitaptı. Onu söyleyeyim yani öncelikle tabii ki hani e, Sade'ı anlamak için bence mutlaka okunması gereken kitaplardan biri ama on sekiz yaşının altında zaten önermiyorum. on sekiz yaşının üstünde de e, ağır gelebilecek sahneler var ya da en azından bilmiyorum, bana ağır geldi belli yerleri. Okurken birazcık psikolojim bozulmuş olabilir. Yine de yani tabii okuduğuma memnun olduğum bir eser. Sade gerçekten çağının ötesinde bir adam ve hala tam olarak anlaşıldığını düşünmüyorum. Ama tabii ki de hani bir yandan şunu da savunuyor. Yani hani bu kitabı okudu diye kimsenin ahlakı bozulmaz. Zaten kitabın arkasında bununla ilgili bir paragrafı var Sade'ın. Büyük fikirler yüzünden ahlakı bozulacak kişilere yazıklar olsun. Felsefi düşünceler içinden yalnızca kötü olanları çekip almayı bilen, ahlakı her şeyle bozulan bu kişilere yazıklar olsun. Bunların ahlakının Seneca ya da Charon okuyarak bozulmadığını kim ileri sürebilir? Ben asla onlara hitap etmiyorum. Diyerekten arkada böyle bir paragraf olarak yazısı da var. İlginç bir kitap. Dediğim gibi ilginizi çektiyse bakabilirsiniz. Son olarak da yine e-kitap olarak okuduğum Marcel Proust'un Okuma Üzerine isimli bir kitabı var. Bu uzun süredir zaten okumak istediğim kitaplardan biriydi. Proust'ta bir şekilde başlamak istiyordum ve okuma üzerine kitabıyla başlamak da iyi geldi benim için. Zaten okuma üzerine, yazma üzerine e, okumalar yapmayı seviyorum. Marcel Proust'un okurluğuyla ve kitaplarla olan ilişkisini okumak da benim için gayet güzeldi. Bence Proust seven herkesin de okuması gereken bir kitap. Evet, benim Ocak okumalarım bu şekildeydi. Ee, Ocak'ta izlediğim şeyleri de paylaşacağım. Sonra Şubat okumalarım ve Şubat izlediklerim şeklinde devam eder. Bu videoların isterseniz ikisini beraber de çekebilirim. O konuda da e, fikrinizi söylerseniz mutlu olurum. Yani hem Ocak okumalarım ve izlediklerim, sonra Şubat okumalarım ve izlediklerim olabilir. Yani daha uzun olur muhtemelen video ama öyle de yapabilirim. Dediğim gibi fikirlerinizi benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Herkese iyi okumalar.